Kardeşler Çatı güvencesiyle Beykoz Acarkent sitesindeki çatımızın izolasyon yapımıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere ısı yalıtım membran sisteminin yapımında nelere dikkat edilmesi gerekildiğini sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle ısı yalıtım membran sisteminin yapılmadan önce zemininin güzel bir şekilde kapatılması gerekiyor. Hiç boşluk olmadan OSB'mizin güzel bir şekilde monte edilip sonra üzerine çift katlı membranımızı uyguluyoruz. Öncelikle 3 milim siyah membranımızı yaptıktan sonra üzerine 4 milim kumlu membranımızı yapıp en güzel şekilde müşterilerimize teslim ediyoruz. Kardeşler Çatı güvencesiyle hiçbir problem olmadan garantili bir şekilde işlerimizi kaliteli ustalarımızla, deneyimli ustalarımızla sizlere yapıp en güzel şekilde teslim ediyoruz. Bizden fiyat almadan fiyat almayınız. Kardeşler Çatı olarak her türlü çatı ve oluklarınıza profesyonel çözüm üretiyoruz. İyi günler diliyorum.